Merhabalar herkese arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün yedi Eylül tarihinde gerçekleşecek olan balık dolunayını konuşuyor olacağız. Ancak oraya geçmeden önce, yani dolunaya geçmeden önce biraz şu an haritada gerçekleşen e, Neptün, Plüto ve Uranüs arasındaki ilginç diyalogdan bahsetmek istiyorum. Şu an Neptün, Plüto ve Uranüs'e sekstil yapıyor ve Plüto ve Uranüs arasında da bir üçgen var. Tam değil bu. Tam dakikası dakikasına değil ama aynı derece içerisindeler. Yani öyle veya böyle etkisini bize hissettiren açılar bunlar. Ve bunların hepsi büyük gezegenler olduğu için aslında biraz zamanın kalitesini belirleyen bir açı grubu bu diyebiliriz. O yüzden e, önce bundan bahsedeceğim ki bundan daha önce başka bir videoda bahsetmiş <laughs> olmam gerekirdi. Ama bunu yapmadığım için bunu bu videonun içine gömeceğim arkadaşlar. Önce biraz bundan bahsedeceğim. Sonra yedi Eylül'de gerçekleşecek Dolunay'dan e, bahsediyor olacağım. Şimdi bu üç gezegen arasında Neptün, Plüto, Uranüs gerçekleşen açı şu an e, pozitif. Ve aslında bu gezegenlerin üçü de pozitif gezegenler değil. <laughs> Yani Plüto bir şeyin e, ortaya çıkmasıyla ama bir şeylerin yıkılmasıyla birlikte ortaya çıkmasıyla. Artık böyle kanırtan bir takım şeylerin, hatta kanırtan bir takım şeylerin değil, bir şeylerin kanırtacak hale gelmesiyle, bir şeylerin çok suyunun çıkmasıyla ve tam da bu yüzden yıkılmasıyla, bitmesiyle, sona ermesiyle alakalı bir gezegen. Uranüs aniden yaşanan gelişmeler, biraz o gelişmelerin hatta hayatta taşları yerinden oynatıcı, depremvari etkiler yaratması. Neptün bir şeylerin çözülmesi, dağılması ama aynı zamanda bir şeylerin bir şeylere çok çabuk bulaşması da. Yani o yüzden mesela bulaşıcı hastalıklar vesaire tarihte söz konusu olunca astrologların ilk baktığı şey Neptün'ün nerede olduğu ve kime ne açı yaptığıdır. Şimdi dolayısıyla bu gezegenlerin her birine tek tek <laughs> baktığımız zaman tatlış bir şey yok yani. Ama şu an aralarında çok ılımlı açılar olduğu için e, bu aslında şöyle bir dönem bizler için. Yeminimi bozdum ulen. <laughs> Bu köprüleri yıkıyorum ulen. Bunu artık böyle sürdürmüyorum ulen. Hani e, kendi selametim için yıkıma doğru gideceğim demek için de uygun bir zaman. Şimdi kendi selametim için yıkıma doğru gideceğim ne demek? Ee, eğer bir takım e, statükoları tırnak içinde iyi diye ya da aklen bize iyi geliyor diye ya da mantıklı olan o diye sürdürüyorsak ama aslında hani bunlar bize hiçbir şey katmıyorsa ve getirmiyorsa ya da biz o sürdürdüğümüz şeylerle doğru düzgün bağlantıya geçemiyorsak O durumda belki de yapılması gereken şey gerçekten onları bitirmek ya da o düzenleri, o düzenekleri yıkmaktır. Yani sağlıklı olduğunu düşündüğünüz ve yapılması gerekenin bu olduğunu düşündüğünüz için spor salonuna üyelik yapabilirsiniz ama spora gitmiyorsanız <laughs> günün sonunda size olmak istediğiniz sağlıklı, işte haftada üç kere iki kere sporuna giden insan değilseniz özünüzde, e, o, o üyeliği sürdürüp ona daha fazla para ödemenin bir anlamı var mı? Yok, değil mi? Hani orada kişinin kendini olduğu gibi kabul etmesi gerekiyor ve belki başka alternatif spor yapma yollarını bulması gerekiyor. Belki bu kişi spor salonuna düzenli giden, işte işinden çıktıktan sonra harika kıyafetleriyle tam takım, işte elinde suluyla, termosuyla bilmem ne. Bunu yapan insan değil. Ama sabahları çok erken kalkıp, doksanlardaki filmlerde falan olurdu ya, e, Sakıncalı mahallesinde koşan bir insandır. Belki onun spor anlayışı budur. Yani bizde var olan, içinde bulunduğumuz toplumda var olan ve belki bünyemize daha iyi gelecek, zararlı değil, buranın altını çiziyorum. Zararlı ve tehlikeli değil ama tekinsiz taraflarımızı kabul etmek, ortaya çıkarmak, tırnak içinde doğru olanı ama aslında yapmadığımız, sadece yapıyormuş gibi yaptığımız doğru olanı sürdürmek yerine yeni yollara, yeni başlangıçlara, yeni kıtalara, hiç denemediğimize ya da çok uzun zamandır denemediğimize, ne olursa olsun bana hitap eden bu ya, benim olayım bu sonuçta dediklerimize aslında gitmek için, o coşkuyu yakalamak için, bir takım şeyleri değiştirmek için, böyle statüko kırmak için, ki ben burada statükoyu bütün literatürün konfor alanı diye kullandığı şey için kullanıyorum şu an. Çünkü konfor alanlar aslında hiç konforlu alanlar <laughs> değildir. Onlar statüko alanlardır. Yani devirmeye korktuğumuz masalardır. O devirmeye korktuğumuz masaları devirmek için aslında şu an harekete geçmek için bu anlamda iyi bir zaman. Şimdi bundan bahsettikten sonra gelelim yedi Eylül'deki dolunaya. Önce o dolunayın daha kendisini açıklamadan önce şunu söyleyeyim. Bu dolunay arkadaşlar Merkür'e karşıtlık yapıyor ve on ikinci evde gerçekleşiyor. Ve Juno, Lilith, Jüpiter üçgeni alıyor. Dolayısıyla bu hafta sonu ya da hafta sonuna giderkenki günlerde duygusal olarak böyle çok kabarabiliriz. Ee, yani böyle çok böyle incik cincik şeylere ağlayabiliriz. Basit şeyler bizi çok etkileyebilir. Ee, basit olmayan şeyler de bizi çok <laughs> etkileyebilir. Yani kaygı seviyemiz, duygusallık seviyemiz, üzünç seviyemiz artabilir. Ee, bazen hatta gereğinden fazla dramatik hissedebiliriz. Yemeye, içmeye, e, özellikle alkole dikkat etmekte fayda var. Genelde balık e, ekseninde bir şeyler olduğunda, hele de on ikinci evde balığın kendi evinde olaylar gerçekleşiyorsa, e, genelde Alkol daha çabuk çarpar. Zaten bir su üçgeni gerçekleşiyor gökyüzünde. E, dolayısıyla hani alkol alırken dikkatli olmakta sınır, bazen de sınırı bilemeyiz. Yani normalde sınırını bildiğimiz o alkol böyle açılarda aldığımız zaman sınırını bilemediğimiz bir şeye dönüşebilir. Dolayısıyla özellikle böyle canım sıkkın kendimi alkole verip oradan kurtulmaya çalışacağım diyorsanız çok akıllıca bir karar olmaz. Ee, bilmediğiniz, tanımadığınız, güvenmediğiniz yerde bir şey yiyip içmenizi tavsiye etmem. Bilmediğiniz, size e, reçete edilmemiş e, ilaç almanızı, yani zaten bunu hiçbir zaman yapmayın da. <laughs> Hani bunun için balık dolunayını beklemeye gerek yok. Hiçbir zaman size reçete edilmemiş, bir doktorun size yazmadığı e, bir ilacı almayın zaten kafanıza göre kimsenin tavsiyesiyle, ama şu an bilhassa almayın yani. Ee, bir takım sıkıntılarınız, problemleriniz varsa da doktora gitmek için mesela çok uygun bir zaman. Doktora gidip altında yatan sebep neyse bunu öğrenmek için e, ya da devam eden sorunlarınız adına mesela ilaç almak istiyorsanız bunu yazdırmak için de güzel zaman. Şimdi bu ön uyarıları yaptıktan sonra gelelim Dolunay'ın kendisine. Şimdi arkadaşlar Dolunay on ikinci evde gerçekleşiyor. Hani balıkta olduğu yetmiyormuş gibi. <laughs> Bir de demiş ki ben kendi evimde de gerçekleşeyim ki orada Stellium'la Ay, Kuzey Ay düğüm Satürn balıkta, Neptün de on ikinci evde, Şiron da on ikinci evde. E, demiş ki ben böyle yapmışken kalyavi yapayım, hakkını vereyim demiş. E, bu Dolunay ve on ikinci evde saz arkadaşlarıyla birlikte bulunuyor. Yükseleni bu haritanın e, Boğa burcunda, sıfır derece Boğa burcunda ama Şiron tam anlamıyla neredeyse üzerine oturuyor bu yükselenin. Güneş karşıtlığı, Güneş altıncı evde Güney Ay düğümle birlikte e, Merkür kavuşumu, Merkür ise beşinci evde bu haritada. Ve bir uçurtma kalıbı aslında oluşuyor haritada. Juno Lilith kavuşumu denir mi? Daha böyle beş dereceli bir biçimde yan yanalar. Ve Jüpiter e, tam dereceden değil ama bu dolunaya açı yapmaktalar, üçgen yapmaktalar. Yani gökte bir su üçgeni oluşuyor. Ve o uçurtmanın ayağı da Merkür Güneş Güney Ay düğüme oturuyor. Şimdi e, haritanın M C noktası, tepe noktası da Oğlak bu arada. Ekstra bilmek isteyenler için. Şimdi gelelim fasulyenin nimetlerine. Şimdi on ikinci evde bir balık dolunayı demek gerçekten çözülmesi, akması, bitmesi, geride bırakılması gereken şeylerin bırakılması ya da bunların yapılması için e, çok iyi bir zaman demek gerçekten. Özellikle hani Merkür karşıtlığıyla da, özellikle o Merkür'ün altıncı evi, e, ikinci, üçüncü evi de yönettiğini düşünecek olursak, özellikle de biz toparlamaya çalıştıkça, biz bir ucundan tutmaya çalıştıkça, biz oldurmaya çalıştıkça olmamak için Poposunu yırtan şeyleri bırakmak için. Ee, sadece biz sürekli dikkat edersek, üzerine titrersek, şöyle yaparsak, böyle yaparsak bir şeye dönüşebilen ya da ilerleyen böyle gıdım gıdım ya da bir arada durabilen, bu herhangi bir şey olabilir. Ee, iş güç olabilir, ilişkilerimiz olabilir, bir plan, bir program olabilir. Ancak bizim çok ittirmemizle bir şeye dönüşebilen, onun dışında dönüşmeyen ve olduğu yerde duran ya da anında dağılan ya da anında dağılacakmış gibi gözüken şeyleri on ikinci ev böyle evrenin boşluğudur arkadaşlar. Böyle her hiçlik makamı, her şeyin geldiği, en azından hani mitolojik olarak tabii ki, her şeyin geldiği ve her şeyin gittiği yerdir. Onları işte o her şeyin geldiği ve her şeyin gittiği yerlere bırakmak ve bu her şeyin gittiği yerden her şey de geliyorsa illa bir şeyler de başka şeyler de gelir diyebilmek için çok muazzam böyle misler gibi bir zaman. Yani güzel bir su üçgeni var. Lilith saymazsak. Gerçi Lilith'le bile yani neticesinde o da bizim kontrol e, kaygımızı e, ancak kontrol, her şeyi kontrol edersek kendimizi güvende zannedeceğimiz, güvende hissedeceğimiz sanrısını böyle iliklerimize kadar yaşatıyor şu an. Böyle hayatı kontrol etmeye çalıştığımız, her şeyi ayarlamaya çalıştığımız, işte ben şimdi böyle hissetmek istiyorum, benim böyle hissetmem için şöyle bir olayın olmasına ihtiyaç var. O olay öyle olursa ben şimdi öyle hissedeceğim. Ama şimdi olay olmazsa ben öyle hissedemeyeceğim. Öyle olursa benim hayatım kötü olmuş olur. Dolayısıyla olay öyle olsun diye bütün bileşenleri kontrol etmeye ve hesaplamaya çalışayım. Bunu bırakmak için çok güzel bir zaman ve bunun hiçbir işe yaramadığını da göreceğimiz bir zaman. Yani ben bunu bu kadar kontrol etmeye çalıştım, ediyorum. Ne oluyor? Ben mesela kontrol mü edebilmiş oluyorum? Neyi kontrol edemiyorsak şu an hayatımızda mesela, e, kontrol ettiğimizi zannediyor olmamıza rağmen onu görmek için çok uygun bir zaman. Ben bunu kontrol edebildiğimi, bunu ilerletebildiğimi, bu olayın bir yere gittiğini düşünüyordum. Hiçbir yere gitmiyormuş. Ben sadece hani kendi kendine giden bir arabayı <laughs> arkadan itip itebildiğimi zannedip bir de kendimi yoruyormuşum. Halbuki araba kendi kendine gidiyor. Ve gittiği kadar gidiyor ya da hiç gitmiyor bile. Dolayısıyla e, bu ittirme, çektirme, kontrol etme durumlarını bırakmak için çok güzel bir zaman. Olmayan, bitmeyen şeyleri bırakmak için çok güzel bir zaman. Keza aslında ilginçtir ki yeni bir şeylere Başlamak demeyeceğim ama yeni bir şeylerin sezgisini almak için de, yeni yolların kokusunu almak için de sezgilerin böyle açık olacağı bir zaman. Çünkü burada, yani bu haritada çok klişe olacak ama işte hayatta da öyle klişeler var ki hep işte binlerce yıldır konuşuyoruz. Çünkü hiç kimse o kadar da öğrenemiyor ve yeni kuşaklar tamamen öğrenmemiş. Şimdi hep gelmeye devam ediyor. Teslimiyet yani. Teslimiyet. Yani biz hayatı yönetemeyiz. Biz hayatı kontrol edemeyiz. Bizim öyle bir gücümüz yok. Biz sadece durumlara vermekte olduğumuz tepkileri kontrol edebiliriz. O da her zaman her dakika full kontrol edemeyiz. Yani öyle olaylar vardır ki istemsizce sizi etkisi altına alır pozitif olarak. Sizi coşkuyla, ne bileyim, ayaklarınızı yerden keser, oradan oraya savurur. Bazı olaylar da vardır ki o kadar negatiftir ki ister istemez sizi çakar, yerin dibine çakar. Ama bir onların arasında kalan bir skala, onların arasında kalan bir renk cümbüşü var. Orada biz kendimizi nasıl hissetmek istiyorsak, biz nasıl bir frekans yakalamak istiyorsak, onu aslında yakalamanın bir yolu var. Bu dolunay biraz o frekansı yakalayabilmemiz için ona parazit yapan şeylerden kurtulup o frekans nerede acaba diye şöyle biraz havayı koklayarak, yani şey gibi düşünün bunu. Ya ben eskiden şunu yaptığım zamanlarda şöyle bir his hissederdim. O da bana ne kadar iyi gelirdi. Onu şimdi nasıl hissedebilirim tekrar? Yani olayların peşinden koşmak yerine hislerin izini sürmeye çalışmak. Aslında burada bizim çıkış yolumuz. Yani böyle böyle olursa ben şöyle hissederim demek yerine, çünkü öyle şeyler olunca senin öyle hissedeceğinin garantisi olmadığı gibi o olmasını istediğin şeyler de senden başka bir sürü bileşenden etkilendiği için senin bütün bu senaryoyu yönetme imkanın yok. Ee, dolayısıyla ben o hissi nasıl tekrar hissedebilirim diye onu içgüdüsel olarak kokusunu almaya çalışmak, yani onu, onu bedenimizde yakalamaya çalışmak, onu dinlediğimiz bir müzikte yakalamaya çalışmak. Yani hislere odaklanmak. Şimdi çok böyle bir e, dolunay e, olay yazacakmış gibi duruyor. Öte taraftan özellikle ilişkilerde bir takım hırgürler yaşanabilir. Bilhassa e, kendimizi belki bitmekte, çözülmekte olan e, şeylerden dolayı ya da aldığımız ataklardan dolayı kaygılı ve sıkıntılı, böyle önünü göremez halde hissediyorsak bize bu konuda yardımcı olmasını beklediğimiz, kesin yardımcı olacağını umduğumuz, zaten bilhassa belki de onun için ilişkilendiğimiz insanların işlevsiz kaldığını görebilir. Bundan dolayı ben senin hayatımda böyle saçma sapan dur diye mi tutuyorum <laughs> diye yükselip oradan da aslında bu insanları belki de sevmediğimizi, aslında onları işlevsel, iş, işlevsellikleri yüzünden hayatımızda tutmaya çalıştığımızı Ee, aslında burada kurduğumuzun bir sevgi bağı olmadığını şeylerle ve insanlarla görebiliriz. Bu e, dolunay esnasında arkadaşlar. Evet, genel olarak dediğim gibi bol sulu, bol duygulu, bol bırakmalı, bol çözülmeli, e, bol e, bir şeyleri bitirmeli ve bir şeylerden artık arınmalı, yük atmalı bir yeni ay olacakmış, pardon dolunay olacakmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Herkese şimdiden <laughs> hayırlı uğurlu olsun. Evet, bu videoda bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.